Şekildeki tenis masasının uzunluğu iki yüz kırk santim ve masaya dik olan filenin yüksekliği otuz santimdir. B E K L'ye paralel olmak üzere bu oyunda topa yerden elli santim yükseklikte vurulduğunda top fileye teğet olarak geçip fileden doksan santim uzaklıktaki D noktasına düşmektedir. Topun aynı şekilde fileye teğet olarak geçip E noktası üzerine düşmesi için A noktasından kaç santim aşağıdan topa vurulması gerekir? Evet arkadaşlar, şimdi burada önemli olan neresidir bakalım. Önemli olan kısım şu. Bir kere şuradaki mesafeyi bir biz bulmamız gerekir. Şuraya Y diyelim arkadaşlar. Şimdi bakın buradaki doksan bölü tamamı. doksan bölü doksan bölü doksan artı Y. Yüksekliği otuz olduğuna göre bu filenin yerden yüksekliği ve bu da teğet olduğuna göre otuz bölü elli olacak. Buradan gerekli işlemlerimizi yaparsak şuradan otuz yaptı. üç kere beş yüz elli. yüz elli eşittir doksan artı y'ye. Buradan y'yi altmış olarak buluyoruz. Y değerimiz altmışmış. Buradan bunu bulduk. Şimdi bizden istenen şey şu arkadaşlar. Bizden istenen E noktasına gelsin. Buradan teğet olsun ve kaç santim aşağıdan geçeceğini soruyor bize. E, hatta biraz daha şöyle çizsek daha net olacak. Evet. Buraya getirdim. Evet arkadaşlar, ne kadar aşağıdan çizeceğimizi soruyor. Yani şunu bulabiliriz şu an. Burası x demiş olsak şuradaki mesafe yine otuz metrelik bir mesafe. Ama artık şurası da otuz santim uzadı. Çünkü toplam uzunluk yüz yirmi olmuş oldu. O zaman arkadaşlar şunu söyleyebiliriz. yüz yirminin tamamı olan yüz yirmi artı altmıştan yüz seksene oranı eşit olacak otuzun x oranı. otuz bölü x. Şuradan işlemlerimizi yapalım. altıya da bölelim burayı. altıya bölersem iki, altıya bölersem üç. doksan bölü ikiden x eşittir kırk beş olarak bulunur. Demek ki x kırk beş. O zaman arkadaşlar A noktasından beş metre aşağıya gelmesi yeterli olacaktır. Yani kırk beş santime, pardon beş santim aşağıya gelip vurulması yeterli olacaktır E noktasına gelmesi için. O zaman cevabımız B şıkkı olur arkadaşlar. Yukarıdaki şekilde A B C, C A'ya beş santim eşit olacak şekilde beş santim verilmiş. B D uzunluğu nedir diye soruluyor bize. Arkadaşlar şöyle bakalım. Şuradaki açıya A açısı demiş olsak doksan derece, buradaki açıya B açısı derim. Tabii ki buradaki uzunluk da dört birimdir. A ile B'nin toplamı doksan derece olduğuna göre buradaki açımıza da A diyebiliriz. Peki burada şöyle bir üçgen olmuş olsaydı, yani ben bunu devam ettirmiş olsam, nerede kestiğinde çok da bir önemi yok. Sadece bir dik üçgen elde etmektir amacım. Ee, burası doksan derece olacak şekilde çizdim. Bakın A var, doksan var, şuradaki açının tamamı B. Ya içeride de olabilir, dışarıda da olabilir, çok da önemli değil. Ama şunu görüyorum tabii ki. doksan derecenin karşısı beş, doksan derecenin karşısı beş. O zaman bu iki üçgen birbirine eş. A üç, A üç arkadaşlar bakın.
doksanın karşısı doksanın karşısına, A'nın karşısı A'nın karşısına, B'nin karşısı B'nin karşısına. O zaman buraya da bir kaldı. İşte şurada küçük dik üçgende üç, bir, üçün karesi artı birin karesinin karekökü eşittir x olmuş olacak. X değerimiz de buradan kök on olarak bulunur arkadaşlar. Üçüncü sorumuzla devam edelim. B A A C'ye dik, A C uzunluğu yüz, yüz kök beş metre, B D iki yüz yirmi metre, D C iki yüz seksen metre. Şekildeki gibi eğimli bir yamaçta A noktasından aşağıya doğru kayan bir kişinin yerden yüksekliği yüz elli metre olduğu noktaya vardığında C ve D noktalarına olan uzaklıklarının farkı kaç metre olur? Evet arkadaşlar, şimdi bu arkadaş buradan aşağıya doğru kaymaya başlamış ve belli bir noktada yerden yüksekliği yüz elli metreye gelmiş. Oradaki noktanın D'ye olan uzaklığıyla C'ye olan uzaklığının farkını soruyor. O zaman bizim şunu bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Özellikle şuradaki parçayı iyi bilmemiz gerekiyor. Buradan aşağıya dikmeyi indirdim. Bakın buradan dikmeyi indirdiğim zaman şunu göreceğim. Dikten dik geldiği için Öklit bağıntısı yüz kök beşin karesi, yüz kök beşin karesi eşittir. Şuradaki parça çarpı tamamı. Buraya A dersem A çarpı iki yüz seksen artı iki yüz yirmi beş yüz yapıyor. yüz kök beşin karesi arkadaşlar yüzün karesi çarpı beş. yüzün karesi çarpı beş. Buradan e, A çarpı beş yüz. Arkadaşlar buradan işlemlerimizi yaparsak e, buradan ne geldi? beş ile bunu sadece yüz. O zaman A eşittir yüz çıkmış olacak. Buradan işlemlerimizi yaptığımızda A'yı yüz olarak buluyoruz. Burası yüz. Şimdi buradan itibaren yüz elli metre yüksekliğinin yüz elli metre olduğu duruma bakacağız. Yani şuradan aşağıya diyelim ki şurada bir yerde geldi. Tabii ki D noktasının solunda da olabilir, sağında da olabilir. Şu an henüz onu bilmiyoruz. Sadece buradan çizdim. Burası doksan derece ve yüz elli metre. Yükseklik olarak baktığımız zaman şöyle şu tarafa yazayım. Şurası yüz elli metre. Ee, arkadaşlar dikkat ederseniz burası yüz kök beş. Burası yüz olduğuna göre buradaki parçanın da iki yüz olması gerekiyor. iki yüz, yüz, yüz kök beş. iki, bir kök beş katı olduğu için bunu bu şekilde söyleyebiliriz. Devam edersek şuradan itibaren çizdiğim çizgiye bakın arkadaşlar. Bunu çizdim. Şu şekilde bir şey görüyorum. Burası doksan derece. Şurası o zaman yüz elli. Buraya da elli birimlik bir parça kalmış oluyor. Bakın şuradaki uzunluk elli olmuş olacak. Ee, şuna dikkat edelim. Şuradan itibaren arkadaşlar buradaki açıya A açısı demiş olsak buradaki açımıza B, demek ki buradaki açımıza A, buradaki açımıza B diyebiliriz. Bu üçgenle bu üçgen birbirinin benzeri. Bu üçgene baktığınızda A'nın karşısı iki yüz, B'nin karşısı yüz. Yani yarı yarıya. O zaman B'nin karşısı elli ise A'nın karşısı şurada yüz olmak zorunda. Demek ki yüz birim buraya geldi.
Arkadaşlar burası yüz, yüz, iki yüz oldu. Toplam seksen olacak, iki yüz seksen olacağına göre D'ye kadar şuraya seksen birimlik bir parça kalmış oldu. Bu durumda bizden istenen yer şuradaki parçanın, yani bu noktanın D'ye olan uzaklığına bakacağız öncelikle. D'ye olan uzaklığı arkadaşlar yüz elli, seksen, yüz yetmiş, sekiz, on beş, on yedi üçgeninden dolayı yüz yetmiş geldi. Buradan bir de şuraya bakmamız lazım. Bu noktadan itibaren şuraya geldiğinde çok dikkat edin. yüz elli, iki yüz, on beş, yirmi, yirmi beş üçgeni. O zaman şuradaki parçamız da iki yüz elli metre oldu. iki yüz elli eksi yüz yetmişten arkadaşlar seksen metre olarak bulunur bu aradaki mesafe. Bakın burada on beş, yirmi, yirmi beş üçgeni, sekiz, on beş, on yedi özel üçgeni çıkmış oldu. Dördüncü sorumuzla devam edelim. A B C dik üçgeninde A C B on beş derece, A noktasının B C üzerindeki iz düşüm noktası H olmak üzere. A H altı santim. Şuradaki A H uzunluğu arkadaşlar altı santimmiş. Tabii ki dik iz düşüm dediğine göre burasının doksan derece olduğunu söyleyebiliyoruz. A K uzunluğu K B uzunluğu arasında K B uzunluğuna K, A dersek A K uzunluğuna iki A diyebiliriz. Aynı şekilde L C uzunluğuna B dersek A L uzunluğuna iki B diyebiliriz. B, iki B, B. Burada arkadaşlar ikiye bir, ikiye bir oranı varsa buradaki parçanın buraya paralel olduğunu rahatlıkla ifade edebiliriz. Bu durumda şunlar arasında da aynı oran vardır. Zaten paralellikten dolayı burası da doksan derecedir. Toplam uzunluğuna altı demişti. Toplam uzunluğuna altı demişti. O zaman ikiye bir oranında böleceğime göre ikisi buraya, dördü de buraya gelmiş olacak. Bizden de K L uzunluğunu istiyor. on beş derece ise buradaki açımız da on beş derece. Arkadaşlar doksan, yetmiş beş, on beş üçgeninde yükseklik dört iken taban bunun dört katı on altı olarak bulunur. Beşinci sorumuzla devam edelim. Şekil birde bir duvara sabitlenmiş iki resim çerçevesi verilmiştir. Çerçeveler dikdörtgen şeklinde olup birbirine benzerdir. P R L K doğrusal, P R L K L eşit elli santim, K M yirmi beş santim, R L yirmi santimdir. K noktasında bulunan çivi düşüyor ve K L M N çerçevesi şekil ikideki konuma geliyor. Şimdi şekil birdeki, e, K noktasındaki çivi düşüyor ve e, ikinci şekil durumuna geliyor. Arkadaşlar şunları bir kere e, yazalım öncelikle. Şuradaki parçalardan elli santim, elli santim, yirmi santim, yirmi beş santim. Şunları hemen ilk yapmamız gereken ikinci şekil üzerinde bunları e, çizmek olacak arkadaşlar. Şuradaki yirmi beş santim, tabii ki burası yirmi beş santim, burası yirmi santimmiş. Şimdi buradaki parça elli santim, buradaki parça elli santim. Sevgili arkadaşlar bu dikdörtgenler birbirine benzer olduğuna göre kısa kenar yirmi beş, uzun kenar elli. Yani aralarında bir bölü iki oranı var. Buradaki elli ise o zaman buradakinin yüz santim olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi devam edersek burada hemen görüyorum yirmi var, yirmi beş var arkadaşlar. yirmi yirmi beş varsa şuradaki on beş olur. on beş, yirmi, yirmi beş üçgeni olmuş olacak. Buradan itibaren nasıl bir şey yaparız? Hemen şunu tamamlayalım. Bunu devam ettirdim buradan. Bunu da buradan devam ettirdim arkadaşlar. Şuradaki doksan derece, buradaki açımız A açısı, buradaki açımız B olsun. Buradaki açımız A açısı. Aynı şekilde burası B oldu. Bu durumda bu iki üçgenin, bu iki üçgenin birbirinin benzeri olan iki üçgen olduğunu görüyoruz. doksanın karşısı yirmi beş ise doksanın karşısı elli. Yani iki kat. O zaman B'nin karşısı yirmi ise B'nin karşısı burada kırk olacak. Arkadaşlar A'nın karşısına bakarsanız on beş ise A'nın karşısı otuz. Yani otuz kırk elli üçgeni çıkmış olacak. Buradan itibaren bizden istenen K üssüyle H arasındaki mesafe. Sevgili arkadaşlar biz burayı yüz metre olarak bulmuştuk. O zaman buranın da yüz olabilmesi için X değerimize altmış kalacaktır arkadaşlar. Cevabımız da A şıkkı olur. Altıncı sorumuzla devam edelim. A B C üçgen C B açıortay A D B C'ye dik. B A C yüz elli derece. Burası yüz elli derece verilmiş. E C uzunluğuna iki K diyelim arkadaşlar. E C uzunluğuna iki K diyelim. E B uzunluğuna üç K diyelim. Buna göre A B uzunluğu nedir diye soruyor. Bize buradaki parçayı sormuş arkadaşlar. Bakalım bunu nasıl bulacağız? Şimdi e, buradan açıortay C B'de açıortaymış. Burası da önemli açıortay olması. Evet. E, şimdi buradan şöyle bir şey diyorum. Burada açıortay var. iki birimlik, bakın açıortay üzerindeki noktadan kollara çizilen diklerden bir tanesi iki olduğuna göre diğeri de ikidir. Burası da ikidir. Burası da ikidir. Peki arkadaşlar şunu yapsak. Buradan bir dikme çizsek ne, neye paralel olmuş oluyor? Bu az önce çizdiğimiz açıortay doğrusuna paralel olmuş olacak. Çünkü burası doksan, burası doksan olduğuna göre bunlar birbirine paralel. iki K'ya beş K. Bakın iki K'ya beş K, ikiye beş olacak o zaman. Burası beş. Şimdi şuraya çok dikkat edin. Buradaki açının da otuz derece olduğunu biliyorum. otuzun karşısı beş ise doksanın karşısı on birimdir. Yani cevabımız E şıkkı çıkar arkadaşlar. Yedinci sorumuzla devam edelim. Ahmet bir yel değirmeninin maketini üç eş eşkenar üçgen ve bir büyük eşkenar üçgen şeklindeki kartonları A noktasında sabitleyerek yapıyor. E noktasının B noktasına olan uzaklığı beş birim olduğuna göre D noktasının C noktasına olan uzaklığı kaç birimdir? Evet arkadaşlar, demiş ki E noktasının şuradaki E noktasının B noktasına olan uzaklığı beş birim. D noktasının C noktasına uzaklığı kaç birimdir diye bize sormuş. Şurayı soruyor, burayı beş vermiş. Tabii ki bunların hepsi eşkenar üçgen. Burası altmış derece, buranın tamamı altmış derece. Aynı şekilde şuradaki açımız altmış derece. Arkadaşlar buraya kadar bu şekilde söyleyebildik. Şimdi bundan sonra şunu söyleyebilirim. Şunu devam ettirdiğimde şurayı devam ettirmiş olayım. Hatta buradan itibaren çizeyim. Şöyle çizdim. Tam doğrusal olarak gitti bu.
Ee, arkadaşlar buradan itibaren baktığımda şuradaki açımıza biz A açısı desek burası altmış eksi A açısı olacak. O zaman burası da altmış eksi A açısı olacak. Bakın şöyle biraz daha düzgün yazarsam tamam altmış derece olduğu için burası da altmış eksi A açısı olmuş olacak. Şuradaki kenarla buradaki kenarla buradaki kenar birbirinin aynısı. Şuradaki kenarla buradaki kenar da birbirinin aynısı ve aradaki açı da altmış eksi A şeklinde düşüneceğiz. Bakınız sevgili arkadaşlar, şuradan itibaren baktığımızda aradaki açı altmış eksi A, çift çizgi ve e, kıvrık çizgi. Aradaki açı altmış derece, çift çizgi, kıvrık çizgi. O zaman bakın buradaki bu üçgen ile buradaki bu üçgen birbirinin aynısı olan üçgen. Birbirinin aynısı olan üçgenler eş üçgenlerdir. altmış eksi A'nın karşısında burada beş varsa burada da arkadaşlar x uzunluğunun beş olması gerekir. Yani arkadaşlar cevabımız B şıkkı olur. Fatih öğretmen öğrencisi Çağla'dan şu çizimi yapmasını istiyor. A B B C'ye dik olan bir A B C üçgeni çiziniz. Hemen A B B C'ye dik olacak şekilde bir A B C üçgeni çizelim. Yazıyorum da şunları A B C, şurası doksan derece, bunu çizdik. D noktası B C doğrusu üzerinde alıp B C doğrusu üzerinde bir D noktasını alıp A D doğrusunu çizelim. Mesela şurada bir D noktasını aldık ve buradan A D doğrusunu çizmemiz istenmiş. Bunu da çizdik. Sonra B A D açısıyla A C B açısının eşit olduğunu, B A D açısıyla arkadaşlar bir de A C B yani şuradaki iki açının birbirine eşit olduğunu söylemiş. B D uzunluğuna bir birim demiş. D C uzunluğuna sekiz birim demiş. Buna göre A D uzunluğu nedir diye soruyor. Bize buradaki parçayı sormuş arkadaşlar. Şimdi bizim yapmamız gereken ilk işlem şuradaki parçayı bulmak olacak. Dikkat ederseniz burada A, burada B var, burada da A açısı var. A, A dedik. Buraya da B dedik. A artı B doksan derece olduğu için buranın tamamı da B açısı olmuş olacak. A, B doksan, A, B doksan. Yani buradaki A B D üçgeni ile e, A B C üçgeninin birbirine benzer olduğunu söyleyebildik. Küçük A'nın karşısındaki birin küçük A'nın karşısındaki Y oranı eşittir. B'nin karşısındaki Y'nin B'nin karşısındaki dokuza oranı arkadaşlar. Buradan Y kare eşittir dokuz, Y eşittir üç olarak bulunur. Eğer Y'yi üç olarak bulduysak, yani burayı üç olarak bulduysak en son olarak bu dik üçgende Pisagor bağıntısına bakarsanız üç, bir kök on diyerek x değerinin kök on olduğunu söyleyebiliriz. Ya da Pisagor bağıntısı da üçün karesi dokuz, bir de buradan gelecek on, bunun karesine eşit. O zaman arkadaşlar cevabımız burada C şıkkı olmuş olacak. Evet, bununla birlikte, bu soruyla birlikte arkadaşlar bu testin de sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki testte tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.